Aşk, paslı kalplerin malzemesi zannedilir. Halbuki ne zordur sahibi hakikiye aşk. Bazen şehrin ışıltısından koparsın, elinde tesbih, sabah teneffüslerine yakın saatleri solumak için çıkıp gidersin kentin ıssız yükseklerine ve bakarsın, bakarken çekersin. Allah Celle Celaluhu dersin. Eşya yoktur artık baktığın yerde, yeni bir soluk, yine Allah Celle Celaluhu dersin ve koparsın maddenin duruşundan. Sonra yeniden Allah Celle Celaluhu dersin. Artık baktığın yerde maşuk yoktur. Artık baktığın yerde aşk vardır. Ve Allah Celle Celaluhu deyince sevgili mecazıyla küçülür gözlerinde. Her tesbih tanesinde meta üstü bir çırpınış da, her saniyenin içinden akıp giden bir hayat vardır. Ve sen yine Allah Celle Celaluhu dersin, sabah yeniden gelen şafakla yakındır. Damarlarındaki akan kanın algısıyla gece bitişe yakındır. Artık gün biter, gece yeni bir hesabın sabahına hasılasını devreder. Ama aşk bitmez. Sonundaki kaf gitmemişse aşk bitmez. Mecaz mana olmuşsa aşk bitmez. Sızısı vardır yürekte ama aşk bitmez. Aşk aşığa sükut ettirmez. Eğer aşık sükut etmişse bilesin, helak olmuş bir kalple atar yüreği. Çünkü aşık susarsa helak olur.